Merhaba arkadaşlar, Okyanus Master soru bankasını çözeceğiz. LGS. Test 20'yi çözeceğiz arkadaşlar. Cebirsel ifadenin ilk testi arkadaşlar. Gösterelim. Şimdi arkadaşlar burayı 2a kare, şuranın alanını 2a kare vermiş. Şurayı A, B eksi A kare. Şimdi arkadaşlar burada ikisinde aslında mantık olarak ikisinde de ortak olan harfleri bulalım. Mesela burayı A parantezini aldığınızda burada B eksi A oluyor. Şimdi bu da A çarpı 2A oluyor. İkisinde de ortak olan yer şurası, ikisi için de madem ortak alan şurası A olur. Şura ne olur o zaman arkadaşlar? 2A olur. Şurası da B eksi A olur. O zaman şu, yani telefonun şu kenarı, şu kısa kenarı o zaman 2A eksi B eksi A yani A artı B olur. İkinci şekle baktığımızda yine A'lar ortak. A artı B, A parantezine alsam A eksi B. A şurası arkadaşlar. A artı B burası, A eksi B burası. Topladığınız zaman şurası 2A oluyor arkadaşlar. Uzun kenarı yani. Şimdi diyor ki bir dördüncü, yani 4 tane farklı alana bölünmüş bir şeklimiz var. Şurası B, şurasını da soruda yazdığı gibi 2A verilmiş. Buraya 2A verilmiş. O zaman burada üçünü belirtiyor, birini belirtemiyoruz. Hangisini belirtemeyeceğiz ona bakacağız. 2A, şimdi o zaman burası B eksi A olur. Çünkü buranın toplamı A artı B'ydi arkadaşlar. Şimdi bura B ise şurası ne olacak? Tamamı 2A. Şuranın tamamı 2A. O zaman burası 2A eksi B. 2A eksi B çarpı 2A. 2A eksi B çarpı 2A. Dördüncü alanı bulalım mesela. 4A kare eksi 2AB var mı? Var. Şimdi burası 2A eksi B dedik. Çarpı B eksi A. Bakın aynısı burada var. Bu da gitti. Bura B eksi A, bura B. B eksi A ile B'yi çarptığımız zaman B kare eksi AB oluyor. O da var. Onun için Ceyhan bizde yok. İkinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar. Aşağıda 8 tane küp yan yana üst üste dizilerek yeni bir küp oluşturuluyor. Küpün üst yüzeyindeki yüzeyinin alanı 4x kare eksi 8x artı 4'tür. Küpün dağılmaması için küplerin ayrıtlarına paralel olacak şekilde ipler ile 4 farklı şekilde küpler bağlanıyor. Başlayalım. Şimdi 4x kare eksi 8x artı 4. Şimdi bunu 2x Şöyle şeyini ayırırsak tam karesine 2x 2x yaparsak eksi 2 eksi 2 2x eksi 2'nin karesi. Tabi bunlar uyumlu diye yapıyoruz arkadaşlar. Onu unutmayın. Yani 4 parantezini almak daha mantıklı. Onu da söylemiş olalım. 2x eksi 2'nin karesi ne demek? Şu üst yüzeyi madem. Şurada 2x eksi 2'nin arkadaşlar kare dediği için kenarını bulurken kök atıyoruz. Kök atınca da bir kenarını bulmuş oluyoruz. 2x eksi 2 şurası. O zaman bir kenarı x eksi 1 olur. Şurası bir x eksi 1. Şimdi biz bir tane ipi takip edelim arkadaşlar. Şimdi ipimizi takip ettik. Şu ipi takip ediyoruz. Buradan başladık. Şöyle indik. Şöyle geldik. Aşağıya da aynısını yapacak. Yani şöyle yapalım önce. 1, 2, 3, 4 tane buradan geldi. 4 tane de buradan 8 tane. Yani şu ip 8 kere dolanıyor. Bu da 8 kere dolanıyor. Şu da 8. Yani 8 kenarın üstünden geçiyor. Her bir kenarda madem ki x eksi 1 32 kere x eksi 1'in üstünden geçmiş oluyor. Evet arkadaşlar, cevabımız direkt Adana oluyor. Üçüncü soruya geçtiğimizde şunu verelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda uzun kenarımız x artı 4 yazalım. Kısa kenarımız x eksi 2. Tahtalarına her biri 3x artı 4. Tahtaların parçalarından 3x artı 4 adet kullanılarak tahta parçalarına çift elde yapılmak isteniyor. Yatay ve dikey parçalar üst üste gelmeden aralarında boşluk olmadan birleştirilir. Buna göre P ile M arasındaki uzaklığın cebirsel ifade olarak ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir yöntem yaptık. Şimdi dedik ki şu dik duran A diyelim. Şu yatayın birine B, diğerine C diyelim. Bu A, bu B, bu C diye gidiyor. Bu A, bu B, bu C diye gidiyor. Şimdi A'larla B'ler ve C'ler hep eşit gidiyor. Sadece nerede? Sonuncuda. Sonuncuda A ile B gelmiş, B ve C'yi koymamışız buraya. Şimdi A bir tane fazla. Şimdi en sonuncuyu saymasak, bakın en sonuncu yokmuş gibi düşünürsek 3x artı 4'ü bir tanesi eksik olacak. O zaman 3x artı 3 tane tahta parçası olur. Ve her biri eşit tahta parçası olur. Yani 3x artı 3'ten, yani bu üçünün toplamı 3x artı 3, yani eşit olarak paylaşıyor. O zaman A, B ve C eşit oluyor. Ne zaman? Sonuncusu olmadığı zaman. O zaman eşit paylaşacaksa 3x artı 3'ü her biri 3'e böldüğümüz zaman x artı 1, x artı 1, x artı 1 diye gidiyor.
Şimdi bize şu soruluyor arkadaşlar. Bakın şu kısa kenarla uzun kenarın birini, yani A ile B'yi birleştirsek uzun kenardan birini alacağız. A ile B'yi birleştirirsek kısa ile uzunu birleştirdik. Kısa ile uzunu birleştirerek gidiyoruz. Nerede? PM uzaklığını bulurken bir kısa bir uzun yetiyor. Bir kısa bir uzun. Şimdi bu x artı 1 adet, bu da x artı 1 adet. Yani ikisi x artı 1 oluyor. Şimdi ikisi uzunla kısayı toplarsam 2x artı 2 olur. Bunlardan şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela burada x 10 olsaydı 10 artı 1 11 olurdu. 11 tane ne derdiniz? X'e 10 dedim. 11 tane ne derdiniz? Kısa ve uzun kenar var. O zaman şöyle diyoruz. Bu ikisinin toplamı ne dersiniz? Kısa ve uzun A artı B, yani ikisinin toplamı çarpı adet sayısı 11 tane dersiniz, bitirirsiniz. Biz de aynı mantıkla yapacağız. 2x artı 2 kısayla uzunu topladık. 2x artı 2 olur. Kaç kere geçiyor arkadaşlar? X artı 1 kere geçiyor. Şöyle yaptık. Şunu iki parantezini aldığınız zaman x artı 1 çarpı x artı 1 olur. Şu ikisinin çarpımı da x artı 1'in karesi ama dışarıda bir 2 var. Onu unutmayın. Evet, cevabımız da Bursa olur. Dördüncü soruya geçtiğimizde şimdi kuralları vermiş. Onları bir ifade edelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Dördüncüsünde. Şimdi şurası A. Şura A. Şurası 1. Duvara uzaklığı 1 demiş. Şimdi şurası A, şura 1, şura A kare eksi 1, şura A, şura 1. Toplarsak şimdi bize ne lazım? Bahçe duvarının çevresi lazım. O zaman şu uzunluğu bulmak istiyorum. Şu uzunluk ne oluyor? 1 artı A artı A kare eksi 1 artı A artı 1. Şöyle bütün verilenleri bir yazdık. Şu kenarı bulmak için yapıyoruz bunları. Şöyle yaptık. A kare artı 2A artı 1. Biz bu açılımı hatırlıyoruz değil mi? Neydi bu açılım? A artı 1'in kare açılımıydı. Tamam. A artı 1'in kare açılımını bulduk. İkincisine bakarsak bir de şu uzunluğa bakalım. Burada A, burada pardon bura 1, bura A. Yazalım. Şöyle yapalım. Şura 1, şura A. 1 artı A. Şurası A kare eksi 1. A kare eksi 1. Şurası A, şurası 1. Topladığımız zaman aynı sayılar çıktığını unutmayın arkadaşlar. Dikkatini çekmiştir. A kare artı 2A artı 1. Zaten dik, yani kare ver bu binalar burada kare diye belirtilmemiş. Biz buluyoruz. Burası da A artı 1'in karesi çıkar. Şurası.
Çevre soruyor. A artı 1'in karesi kaç kere geçiyor? 4 kere geçiyor. A artı 1'in karesi 4 kere geçiyor. Hangi şıkta var arkadaşlar bu? Tabii ki Ceyhan'da var. Aşağıdaki alanlara verilen A ve B birer tam sayı olmak üzere çevre uzunlukları AX artı B biçiminde yazılabilmektedir. Verilen dikdörtgenlerle aynı alanlara sahip farklı boyutlardaki çevre uzunluğu AX artı B biçiminde yazılabilen dikdörtgen sayıları S1, S2, S3 olduğuna göre aşağıdaki sıralamada hangisi doğrudur? Yani aslında burada kaç farklı alan oluşturabilirsiniz sorusu. Yani 32 ile kaç farklı alan oluşturabilirsiniz? 1'e 16, 1'e 16 dedim ya. 2'ye 16, 1'e 32, 4'e 8. Bunları oluşturabilirsiniz. Şimdi birine x atacaksınız. Arkadaşlar şunu unutmayın. X'i buraya atarsanız da olur. Buraya da atarsanız da olur. Şunu anlatmak istiyoruz. İkisinde de aynı mantık olacağı için burada mesela kaç tane alan oluşturuyorsunuz? 6 tane, yani 1 burada, 32 burada olabilir. 32 burada. 6 tane. Önemli olan burada 3 durum var şu an. Aynı mantığı burada da uyguluyorsunuz. 1'e 20, 2'ye 10, 4'e 5. Yine 6 tane. Bakın aynı mantık. Yani 3 sıra oluyor. X'in nerede olduğu önemli değil arkadaşlar. Şöyle anlatalım. X buraya da yazılabiliyor, buraya da yazılabiliyor. Aslında soru şu. 20'nin kaç tane, kaç farklı, yani 20 oluşturabilirsiniz. Mesela burada 3 farklı, burada 3 farklı. 1'e 20, 20'ye 1 de diyebilirsiniz. Yani 20x artı 1 olduğu gibi 1 artı 20 artı 1x de olabiliyor. Şimdi buraya 42 için derse 42'ye 1, 20, 1'e 2, 6'ya 7, 3'e 14. Bu bir tane fazla geldi. Şimdi bunlar S1, S2 eşit geldi. S3 ise bunlardan bir fazla geldi. Yani cevabımız direkt 1 ile 2 eşit 3'ten küçüktür. Kolyenin ayrıt uzunluğu x birimdir. Kolyenin karşılıklı yüzeylerinin T, H ve I harfleri boyanarak yazılmıştır. Buna göre küpün yüzeylerinin boyalı olmayan yerlerin alanları toplamı cebirsel ifadenin çarpanlarının biri aşağıdakilerden hangisi değildir? Başlayalım arkadaşlar. Boyalı olmayan diyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Yani önce boyalıları bir bulalım. Sonra tamamından çıkaralım. Yani tamamından boyalıları çıkarırsak ne kalır? Boyasızlar kalır. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz şöyle bir husus var. Şimdi şu uzunluk Şurası x. Tamam. Şurası y. O zaman şu yani direkt yani dikdörtgen şeklinde olan uzantılar hep x çarpı y. Bunun gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Şimdi aynısı simetrik olarak diğer tarafta da var. Sadece bulduğumuz cevabı komplesini 2 ile çarpacağız. Onu unutmayın. 6x eksi y, 6x y'yi bulduk. Şimdi arkadaşlar şurayı gösteriyorum. Bakın şurada şu yani ortadakini biz şöyle düşündük. Şöyle şuraları varmış gibi düşündük. Fazladan şurayı saydık. Bak fazladan olmayan şu parçayı saydık. Bir burada, bir burada, bir de şurada. 3 kere bunu çünkü üst üste geliyor. Birinde var, birinde yok. Biz hepsini bulmak için 6xy dedik. 3 kere fazladan burayı saydık. Burası y, şurada y. Yani burası y çarpı y. Yani y kare. 3 tane fazladan bunu yazdık. 3y kareyi fazladan söyledik. O zaman tekrardan çıkartmamız gerek. Bu bir. Aynı durum simetrisinde de var. Yani tam h'ın şurada da bir h, şurada da bir, şurada da bir t var. O zaman bu hareket bir daha tekrar edecek. O zaman 2 kere yazacağımıza 2 ile çarpalım. 12xy eksi 6y kare oluyor. Bu bizim mavi yerimiz. Bize diyor ki beni tüm alandan çıkart. Geri kalan beyazları istiyorum. Yani tüm alan ne? Bakalım arkadaşlar tüm alan ne? Şura x, şura x. Tüm alan şura x kare. Bunun gibi kaç yüz var? 6 tane. 6x kareden şu ifadeyi çıkaracağız. Bunun tamamı. Arkadaşlar çıkartma yaparken birden fazla ifade varsa çıkaracağınız yerde parantez kullanmayı unutmayın. Hatta mecbursunuz diyelim. Eksi 12xy artı 6y kare. Şimdi burada 6 parantezini alırsak x kare eksi 2xy artı y kare. Şimdi bu x eksi y'nin karesi. Bu da 6. Şimdi arkadaşlar 6'nın çarpanları burada çarpan soruluyor. 6'nın kendi içindeki çarpanları da olur. Ne demek istiyoruz? Yani 6 burada kime bölünür? 2'ye ve 3'e de bölünür. O zaman 2 ve 3 de olabilir. Onu demek istiyorum. Şöyle yazalım hatta. 2 çarpı 3 diye yazabiliriz. X eksi y, x eksi y. Şöyle uzantı olarak yazalım. Şimdi soru aslında şu. Bunları üretebiliyor muyuz? 3x eksi y var mı? Bakın 3'ü içeri dağıtırsam var. X eksi y zaten var. O zaman x eksi 2y yok arkadaşlar. Direkt cevabımız Denizli olur. Geldik buraya arkadaşlar. Bu biraz tahmin mi diyelim artık, bir fikir yürütme olarak şöyle yapalım. Burası 4x artı 12.
Burası da 4x artı 12. Şimdi arkadaşlar tam köşesinden katlıyorsunuz. Şurada da bir şekil oluşturuyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Dikkat ederseniz her kare kendi içinde yarıya düştü. Yani o zaman her kare yarıya düştüyse her biri tek başına. Mesela uyumlu bir sayı olsun. Burası 64 ise şimdi 64'ü bilerek verdik arkadaşlar. Çünkü bir kere daha bükeceğiz. O zaman burası 32'ye iner. Soruda dikkat ederseniz bu bulduğunuz alanı bir daha küçültün diyor. Şöyle yani alanımız şöyleydi. Bir daha küçülttüğünüz zaman aslında teknik olarak bir şeyi bu tarz katladığınız zaman alanı tam yarıya düşüyor. O zaman şuralardan katlanıyor, şuralardan katlanıyor. Şöyle bir şekil oluyor. 32 16'ya düşecek. 64'ten 16'ya iniyorsunuz arkadaşlar. Bu şu demektir. Şimdi 64 mesela alanı nedir? Ayşe pardon. Alanı 64 ise kenarları 8'e 8'dir. Tamam. Bunun alanları 8'e 8'dir. Bunun kenarı ne olur? 4'e 4. Şimdi alanda 4'te 1'e inmiş ama kenarda nereye inmiş? Dikkat edin. Yarıya inmiş. O zaman yeni şekil bunun alanı kenarı 4x artı 12 ise bunun kenarı 2x artı 6 olması lazım. Şimdi yeni şeklinin alanı sonra o zaman 2x artı 6'nın karesi olan ifadeyi arıyoruz. Nerede var? Tabii ki Bursa'da var. Evet arkadaşlar, cebir karolarla dikdörtgen biçimde modellenmiş olan bir cebirsel ifadenin eksik olan kalan kısmı şekilde gibi gösterilmiştir. Yani şurası. Buna göre 144 santimlik bir bölümü tamamlanan. Şimdi tamamlanan şu 4'ü. Tamam. Bu 144 ise şurası soruluyor bakın arkadaşlar. Kalan kısmın yatay uzunluğu soruluyor. Şurası. Yani uzun kenar soruluyor diyelim kibarcası. A kare. Şimdi arkadaşlar bu A kare o zaman şöyle yapalım. Hiç gereği yok. Şimdi bura A kare. Şimdi bu dördünün toplamı 144 olma. A kare AB artı AB artı B kare. Bu 144'müş. Bu A kare artı 2AB artı B kare. Bu neyin açılımıydı? A artı B'nin kare açılımı eşittir 144. Kareyi kim kaldırır? Kök kaldırır arkadaşlar. Bunu unutmayın. A artı B 12 eder. Şimdi burası A kare. Yani şura A çarpı A. Şura A oldu. Burası zaten şu uzunluk A'ydı. O zaman şu uzunluğu A bulduysak şuraya ne kalır? B. Bizim aradığımız ne oldu arkadaşlar? O zaman A artı B oldu. Zaten A artı B'yi de biz kaç bulduk? 12 bulduk arkadaşlar.
Bunu da verelim. Şimdi elimizde kürdanlar var. Bir tanesi x artı 3. Uç uca eklenerek 10x kare artı 6x o 60x artı 90 olan dikdörtgen oluşturuyormuş. O zaman buradaki kürdan sayısı 2 taneymiş. O zaman şuraya x artı 3, x artı 3. Toplam kaç kürdan kullanmışızdır? Başlayalım. 10x kare 10 parantezini alırsak x kare artı 6x artı 9. Arkadaşlar buradaki sayılar tam kare olmadığı zaman ve uyun, yani parantez alınıyorsa alıyoruz. Mesela 4x eksi 8, 4x kare eksi 8x artı 4 gibi de almanıza gerek yoktu. Alırsanız da olur. Onu da unutmayın. Burası x artı 3'ün karesi oldu. X artı 3'ün karesi. Şimdi arkadaşlar burası da x artı 3. Mesela şuradan küçük bir çizgi çizsek. Şöyle. Bu ne demektir? Şurası x artı 3'ün karesi demektir. Şimdi tamamı 10 çarpı x artı 3'ün karesi demek. Bu kare şeklinden elimizde 10 adet demektir. Şimdi şuradan 2 tane geliyor her seferinde. 2 tane. 10 tane olabilmesi için o zaman bu çubuklardan, yani şu kürdanlardan 5 adet olması lazım ki bizi 10'a götürsün. Demek ki burada 5 tane kullanılıyor. Burada 2 tane kullanılıyor. Tamam. 5, 2 daha 7. Tamam. Dikkatinizi çeken şudur. Dikdörtgen olmasını istiyorsunuz. Aslında aynısı şurada da var. Kapatman gerekiyor çünkü şekli. 5 burada, 2 de burada. Toplamı soruluyor. 14 adet olur. Evet arkadaşlar burada kalalım.